Türk futbolunun en karanlık kumpas döneminde gizlenen kırk yedi bahisçi ismi, karşılıklı gol oynayan milli futbolcuların saklanması iddiaları gölgesinde Türkiye Bulgaristan'ı iki sıfır yendi. Ne oldu da her şey bir düğmeye basılmış gibi başladı, bir düğmeye basılmasıyla durdu. Milli maçlar biliniyorken adımlar atıldı, Galatasaray'a muhtemelen istenen zararlar verildi. Fenerbahçe sosyal medya ekibinin önceden hazırlanmış tertemiz Fenerbahçe konseptli paylaşımları hızla piyasaya sürüldü. Nasıl oldu bu? Organize iş nasıl sağlandı? Bu kadar emin olmaları ilginç değil mi? Sanki bir kaynak düğmeye bastı, görseller hazırlandı, paylaşımlar yapıldı. Temiz olan kim en temiz benim paylaşımı yapar ki? E zaten temiz olan bir insanın ben temizim paylaşımı yapmasına gerek var mı? Bu arada kimliği, imajı zarar gören futbolculara terapi mi önerilecek, te- tazminat mı ödenecek yoksa tehditle susturulacak mı? Bu iddialar milli meseleye zarar vermiyor mu sanıyorsunuz? Biz milli meseleyi önemsemiyor muyuz bunları anlatırken? Elbette önemsiyoruz. Önemsemeyenler bu kumpasın hazırlıkçıları. Milli takımda oluşan boşluklar, söylentiler, dedikodular ekseninde Bursa'da maça çıktı milli takım. İlk gözlem, İspanya maçı için sosyal medyada yedileriz paylaşımları yapılsa da İsmail Yüksek bilerek gördüğü sarı kartla İspanya maçında kart temizliği yaptı. Playoff'a temiz çıkacak. Bir doğru yanlış demiyorum. Kaptan da Hakan da elindeki sakatlık nedeniyle e, bu İspanya maçında olmayacak. İspanya maçı bu maçta denemediği varyasyonları dener Montella, yoksa gene kontrollü savunma ile altı falan yer miyiz? Bu, bu İspanya maçının gündemi olacak. Korkunun ecele faydası yok. Türkiye yıldızlara sahip. Onlarla oynamak şeref diyen Bulgaristan Teknik Direktörü Dimitrov varken bizim ekip maç önü çok dikkat etmemiz, kontrollü olmamız gerekir cümleleri ile korkuyu takıma aktarıyor. Bu da onca yıldızımıza rağmen, Bulgaristan'ın zayıf yapısına rağmen sahada korkak bir futbol oynamamıza neden oluyor. Sonuç aldatmasın sizi. iki sıfır çok güzel, mutluyuz, milli takım kazanıyor ama eldeki bu kaynaklarla oyun böyle mi olmalı? Bu tür bir şey mi e, sağlanmalı? Yani Kerem Aktürkoğlu hala saç baş yoldurmaya devam mı edilmeli? Diyor ki Montella Kerem Aktürkoğlu için çok baskı yapıyor önde. Yani baskı öyle yapmak baskı ise başka oyuncuların katılmadığı baskılarla sağa sola koşmak yeterli ise hiç sorun yok. Yani denemeler neden yapılmıyor? Bulgaristan maçında olmayacak bu denemeler, deneme hangi maçta olacak? Montella'nın son üç dört maçtır futbol yönetimi konusunda bazı şüpheler oluşmuyor değil. En çok çalışan kanat Kenan, Kenan Yıldız'ın kanadı ama her nedense ataklarımız ağır aksak olan sağ kanata yönleniyor. Futbolcular Kenan'a atmak yerine yeniden sağ kanata dönüyorlar. Kenan'ın iletişimde bir problem mi var takımla ya da daha derin sorunlar mı var? Hakikaten tereyağından kıl çeker gibi geçen e, ve koridor yapmamız gereken sol e, kanat neredeyse bazen on on beş dakika süreyle top gelmediği anlar oluyor.
Bütün bu tartışmalar da var ama A milli takım iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunda güzel bir sonuçla Bulgaristan iki sıfır yenerek gruptaki dördüncü galibiyetini aldı. Hani hep akla geliyor ya, İspanya'ya altı sıfır ilk maçta yenilmeyecek bir kadro nasıl olurdu? Bunu biraz ben Galatasaray'ın Frankfurt maçına benzetiyorum. Bakın kaderler burada biraz aynılaştı. Galatasaray Frankfurt'a ilk maçın hatırına beş bir yenilmeseydi bugün üç sonradan kazandığı üç maçta belki ilk sekizin doğrudan şimdi içinde olacaktı. Türk milli takımı da İspanya'nın ilk maçında, elbette İspanya'nın gücünü küçümsemiyorum. on dokuz gol atıp neredeyse sıfır gol yediler. Yani sıfır gol yediler. Bu arada teknik direktörü de Türkiye maçını o kadar ciddiye alıyor ki hiçbir oyuncu kamptan ayrılmadı. Bütün gücümüzle bekliyoruz. Muhtemelen bu maçı da kaybetmeye zaten öyle bir niyetleri de yok, öyle bir anlayışları da yok. Her maça aynı önem veriyorlar. üç dört atarken gol bile yemiyorlar. Aradaki farkın anlaşılmasını istiyorum ben. Ee, Bulgaristan maçında skor rahat görünse de aslında e, anlayış farkı olarak İspanya meselesiyle, e, İspanya'nın sonuçlarıyla Türkiye milli takım sonuçlarını karşılaştırdığımızdaki farklar ortaya çıkıyor. Türk futbolunun güçlü zayıf yönleri Bulgaristan maçıyla birlikte bir kere daha e, ortaya çıktı. Öncelikle takımın oyun planı baskılı ve hızlı paslara topu sahip olmak üzerine kurulu. Kanatlarda Kenan, Ferdi ve Oğuz'un hareketliliği Bulgar savunmasını zaman zaman aşmayı başardı. Ancak ceza sahasında çoğalınamıyor. İleride çoğalınamıyor, önde baskı yapılamıyor ve santrfor eksikliği diyorlar ben buna. Önemli değil santrfor. Eğer önde basma bir gelenek standart haline getirilirse santrfor eksikliği olmayacak ama İtalyan Montella önde baskı yaparken arkaya top kaçırmayı önlemek ve gol yemekten uzak durmak için de bu yönteme başvuruyor. Herhangi bir takım gibi oynuyoruz ve bireysel yeteneklere kalıyor işler. E, bu önde olmadığımız için kanatlar e, alanlarda büyük boşluklar olduğu için de fırsatlar golle sonuçlanması sınırlanıyor. Bu durum özellikle ikinci yarıda pozisyon üretiminde etkileyen ve Bulgaristan'ın üzerimize gelmesine yol açan bir faktör olarak da göze çarptı. Defans hattı genel olarak güven verse de çok da anlaşılmıyor. Rakibin son dakikalarda oluşturduğu şut ve tehlikeli pozisyonlar nasıl oldu da olduğu tartışmaları gerekiyor. Zaten biz e, garantilediğimiz maçlarda böyle oynuyoruz. İspanya gibi değiliz. Yani İspanya gitti e, dört attı Gürcistan'a. Uğurcan'ın kritik kurtarışları var, helal olsun. Bu sayede skor avantajını korumamız mümkün oldu. Takımın top kaybı sonrası geri koşma ve alan kapatma disiplini de fena değil. Savunma organizasyonunda güçlü bir performans olarak bu öne çıktı. Tabii ki rakibin Bulgaristan olmasında etkili bu konuda. Maçın öne çıkan bir başka noktası santrfor bölgesindeki tartışmalar. Takımda alternatifler bulmasına rağmen bitirici bir golcü yokluğu, Montella'nın bunda ısrarı, Can varken oynatmaması, şimdi Can da sakat deniyor veya Can sakat. Özellikle hızlı hücumlarda ve oyun dengesi sağlam açısından eksiklik yaratıyor. En azından rakip takımın santrfor çevresinde defansının öbeklenmesini ortadan kaldırıyor. Zaten Kenan, Kerem de evlere şenlik. Nerede ne yaptığı çok belli olmayan bir oyuncu. Kerem hiçbir zaman o pozisyonun adamı değil. Yani o pozisyonda topa kaleye arkası dönük ve topu alarak geri tekrar devam edecek falan bir oyuncu değil. Yani bu zayıf rakipte Kerem böyle deneyerek maalesef maç kaybettik. Oraya bunu yapmaya aday bir futbolcu koyarak artık Kerem'i nasıl değerlendirir bilmiyorum ama e, Fener lobisi milli takımın oluşmasında etken gibi görünüyor. Özellikle Fenerlilerin milli takımdaki maç oyuncuları Fenerli kimlikleriyle tanınması, tanım, tanıtması sosyal medyada ilginç. E, gidenler Arda, e, hatta git Fenerbahçe'de oynamayan Kenan, herkese Fenerli deniyor ama Fener'de oynayıp kiralık gidenler, bahis oynayanlar Fenerli değil. İşte bu mantıklar her zaman yapanı e, zor gelir, bir gün çelişir. Şimdi Arda e, Real Madrid'e gitti, hala Fenerli diyorlar. E, Fenerbahçe'den kiralık gidip bahis oynayanlara Fenerli değil diyorlar. Yani bu mantık ters bir mantık, doğru olmayan bir mantık. E, playoff maçlarında her şey kolay olmayacak. Bu anlamda da bu problemler playoff maçlarına iyi yansıyarak ben yukarı Dünya Kupası'na çıkmaya e, çıkmayı başaracağını düşünüyorum ama hiç kolay değil, görünen o. Orta saha ve kanatlarda hareketlilik sağlanıyor. Bazı oyuncular beklenen etkiyi tam gösteremedi. İsmail Yüksek'in çok yüksek e, enerjili oyunu e, birçok açıyı kapatıyor. E, iyi bir performans. Kenan ve İsmail zaten öne çıkmıştı maçta ama Kenan hakikaten bir efsane. Arda bu maçta ne olduysa çok gerilemiş durumda. Son Real Madrid maçlarında da tartışılan bir isim. Yani devamlı olmayan bedensel ve hani mantalite problemi var Arda'da. Bazen çok iyi, bazen çok kötü. Oysa Real Madrid'de oynamak için de, buralarda oynamak için de süreklilik istiyor bu maçlar. Türkiye skor anlamında hedefe ulaşsa da oyun anlamında hala çok problemimiz var. Takım disiplinli, savunma güvenli, kanat ve orta sahada üretken ancak ileride bir bitiricilik sorunumuz var. İlk maçtaki gollerin de atılış, son üç dört golün atılışı da zaten maça bağlı goller değildi. Büyük maçlara hazırlıkta göz önünde bulunması gereken konular olarak dikkat çekiyor. Eğer playoff oynayacaksak ve Dünya Kupası'nda sonuç alacaksak bu oyun bence geçerli değil. Ee, özellikle ilk ondaki İspanya gibi rakiplere karşı bu dengeyi sağlamak kritik olacak. Sonuç olarak Galatasaray'ın Liverpool'a oynadığı ya da büyük takımlara karşı oynadığı maçı eksen olarak görmeli Montella. Sonuç olarak Bulgaristan galibiyeti hem moral hem de prestij açısından değerli, ancak oyun kalitesi Dünya Kupası yolunda atılacak adımlar için önemli bir uyarı niteliğinde. Türk milli takımı sahip olduğu yetenekleri doğru taktik ve planlamayla birleştirirse büyük maçlarda rekabetçi olacak potansiyele sahip. Ama ilk mesele şu bahis belasından kurtulmak.